Rivayet edildiğine göre bir gün Cibril aleyhisselam Nebi sallallahu aleyhi ve selleme gelerek şöyle dedi: Ey Allah'ın Resulü, gökte taht üzerinde bir melek gördüm. Etrafında 70.000 melek saf halinde durmuş, ona hizmet ediyorlardı. O meleğin her nefesinden Cenab-ı Hak bir melek yaratmaktaydı. Fakat şimdi o meleği Kaf Dağı üzerinde kanadı kırılmış ve ağlar durumda gördüm. Beni görünce dedi ki, benim için şefaatçi olur musun? Suçun nedir diye sordum. Miraç gecesi tahtımın üzerindeydim. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bana uğradığında kalkıp onu karşılayamadım. Allahu Teala beni şu görmüş olduğun şekilde cezalandırdı. Ben de o melek için Allah'a yalvarıp yakardım ve şefaatçi oldum. Bunun üzerine Cenab-ı Hak şöyle buyurdu: Ey Cibril, ona söyle. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine salat ve selam getirsin. O melek sana salat ve selam getirdi. Allahu Teala da onu affederek kırık kanatlarını tekrar eski haline getirdi. Hadis-i şeriflerden bize ulaştığına göre kıyamet günü insanın ilk olarak bakılacak olan ameli namazdır. Namazları tam ve eksiksiz bulunursa diğer amelleri de kabul edilecek. Eğer namazı eksik görülürse diğer amelleriyle birlikte namazı da reddedilecektir. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu: Farz namazlar terazi gibidir. Eksiksiz tartarak verene karşılığı da eksiksiz verilir. Eksiksiz kılana ecri de eksiksiz verilir. Yezid er-Rakaşi şöyle der: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazı öylesine düzenli ve dosdoğru idi ki sanki tartı ile kılıyormuş gibiydi. Ya şimdi biz nasıl kılıyoruz? Bir an önce kılıp da kaçmanın derdine düşüyoruz.